Kazananlar ve Kaybedenler Kulübü.
Kazananlar, hayatta istediklerini elde eden, hedeflerine ulaşan, her adımda büyüyen ve güçlenen insanlar. Kaybedenler ise sürekli aynı döngüde kalan, hedeflerine ulaşmakta zorlanan ve mazeretlerle ilerlemeye çalışanlar. Ama durun bir dakika, siz hangisine aitsiniz? Daha da önemlisi, bu kulüpler arasındaki farkı gerçekten biliyor musunuz? Eğer bu farkı öğrenmek, kendinizi daha güçlü bir kulüpte görmek istiyorsanız, şimdi tam zamanı. Kazananlar Kulübü'nün üyeleri, başarıyı yalnızca bir sonuç olarak değil, bir süreç olarak görür. Hedeflerine ulaşamasalar bile her adımda bir şey öğrenir ve kendilerini daha güçlü hale getirirler. Kaybedenler Kulübü'ndekiler ise genellikle mazeretlerin arkasına saklanır, neden başaramadıklarını sorgulamak yerine dış faktörleri suçlarlar. Ama aradaki farkı anlamak yalnızca bir başlangıçtır. Bu yolculukta şunu keşfedeceksiniz: kazananlar nasıl düşünür, ne yapar ve neden korkusuzdur? Kaybedenlerin tekrar eden döngüsü nasıl kırılır ve en önemlisi, kendi seçimlerinizle hangi kulübün üyesi olmak istediğinizi nasıl belirleyebilirsiniz? Çünkü bu, sadece bir alışkanlık meselesi değil, hayatı nasıl gördüğünüzle, oyunu nasıl oynadığınızla ilgilidir. Şimdi düşünün, eğer hayatınızda gerçekten kazanmayı ve bu kazanımın tadını çıkarmayı istiyorsanız neyi değiştirmeniz gerekirdi? Bu, oyunun kurallarını anlamak, strateji geliştirmek ve cesurca adımlar atmakla başlar. Kazananların sırlarını ve kaybedenlerin sıkıştıkları döngüleri öğrenerek sizi de Kazananlar Kulübü'ne davet ediyoruz. Birinci madde. Kazananlar Kulübü'nün temel özellikleri. Sadece başarıyı elde etmekle değil, başarıya giden yolda doğru bir zihin yapısına ve davranışlara sahip olmakla ilgilidir. Bu kulübün üyeleri, hayatı bir öğrenme ve gelişim yolculuğu olarak görür. Onların temel özellikleri, düşünce biçimleri ve hareket tarzlarından kaynaklanır. Sürekli öğrenme ve gelişim odaklı olmak, hayatın bir öğrenme süreci olduğunu bilirler. Her başarı, her hata ve her deneyim onlara bir şey öğretir. Bu yüzden başarısızlıklar karşısında pes etmezler. Aksine, bu deneyimlerden ders çıkararak yollarına daha güçlü devam ederler. Örneğin, bir öğrenci düşünün. Matematik sınavından düşük not almış. Kaybedenler kulübünden biri, ben zaten matematikte kötüydüm, bir daha asla başaramam der ve çalışmayı bırakır. Ama kazananlar kulübünden bir öğrenci, bu sınavda nerede hata yaptım, eksik olduğum konuları nasıl geliştirebilirim diye düşünür. Ekstra çalışır, yardım alır ve bir sonraki sınavda daha iyi bir sonuç elde eder. Başarısızlığa bakış açısı. Başarısızlığı bir son olarak görmezler. Onlar için başarısızlık, gelişimin bir parçasıdır. Çünkü bilirler ki, hiçbir büyük başarı birkaç denemeyle elde edilmez. Örneğin, Thomas Edison'un ampulü icat ederken binden fazla deneme yaptığı bilinir. Edison, bu konuda şöyle der, başarısız olmadım. Ampulün çalışmayan bin yolunu buldum. İşte kazananlar böyle düşünür. Başarısızlıkları birer engel değil, öğrenme fırsatı olarak görürler.
Net bir hedef belirleme ve strateji geliştirme. Ne istediklerini ve neden istediklerini bilirler. Rastgele adımlar atmak yerine net bir hedef belirler ve bu hedefe ulaşmak için stratejik bir plan yaparlar. Örneğin, bir sporcuyu düşünün. Maraton koşmaya karar verdiğinde hemen maraton koşmaz. Önce küçük mesafelerle başlar, her gün antrenman yapar ve sonunda büyük mesafeleri koşacak kapasiteye ulaşır. Bu stratejik planlama, kazananların en önemli özelliklerinden biridir. Korkularını yönetebilmek. Korkularını reddetmez, aksine onlarla yüzleşir ve korkularını yönetmeyi öğrenir. Bilirler ki, korkuların üzerine gidilmediğinde büyüyerek insanı daha da geriye çeker. Bir topluluk önünde konuşma yapmak zorunda olan bir çalışan düşünün. Korkusu nedeniyle konuşmayı ertelemek yerine, Kazananlar Kulübü'nden biri küçük adımlarla bu korkusunu aşmaya çalışır. Önce ayna karşısında, sonra bir arkadaşı önünde pratik yapar ve sonunda topluluk önünde daha rahat konuşur. Kaybedenler Kulübü'nün döngüsü. Hayatta sürekli aynı döngüde sıkışıp kalmış bireylerden oluşur. Bu döngü, belirli düşünce kalıpları ve davranışların tekrarlanmasından kaynaklanır. Bu kulübün üyeleri genellikle başarısızlıklarından ders almak yerine sürekli mazeretler üreterek ilerlemeyi reddeder. Ancak bu döngü, farkındalık ve doğru yaklaşımla kırılabilir. Olumsuz düşünce kalıpları. Genellikle kendilerini sınırlayan olumsuz düşünce kalıplarına sahiptir. Bu kişiler, başaramayacaklarına dair sürekli bir inanç taşır ve bu inanç, harekete geçmelerini engeller. Örneğin, bir çalışan, terfi almak için gereken adımları atmak yerine, zaten kimse benim yeteneklerimi fark etmez diyerek bu konuda hiçbir çaba göstermez. Bu düşünce, kişinin potansiyelini sınırlayan en büyük engeldir. Sorumluluk almaktan kaçınmak. Başarısızlıklarının sorumluluğunu dış faktörlere yüklemeleridir. Onlar için sorun her zaman dışarıdadır. Kötü bir iş ortamı, adaletsiz bir sistem ya da yanlış insanlar. Bir öğrenci sınavda başarısız olduğunda, öğretmen çok zor sorular sordu diyerek sorumluluğu kendinden uzaklaştırır. Ancak bu yaklaşım, kişinin gelişim göstermesine engel olur. Kısa vadeli düşünmek. Uzun vadeli planlar yapmazlar. Başarıya ulaşmak için gereken sabır ve çabayı göstermekte zorlanırlar. Hızlı sonuçlar bekler ve elde edemediklerinde pes ederler. Örneğin, bir girişimci yeni bir iş kurarken kısa sürede büyük kazançlar elde etmeyi umar. Ancak ilk birkaç ayda istediği sonuçları alamayınca iş fikrinden vazgeçer. Oysaki başarı, sabır ve uzun vadeli bir strateji gerektirir. Risk almaktan çekinmek. Risk almak yerine konfor alanlarında kalmayı tercih eder. Hatalar yapmaktan ve bu hataların sonuçlarıyla yüzleşmekten korkarlar. Bu korku, büyümelerini engeller. Örneğin, bir çalışan, daha iyi bir iş bulma fırsatı varken, mevcut işinde mutsuz bir şekilde çalışmaya devam eder. Çünkü değişim ve belirsizlik onu korkutur.
Kaybedenler döngüsünden çıkış yolları. Hayatta sürekli aynı hataları yapıp aynı sonuçları almak anlamına gelir. Ancak bu bir kader değildir. Bu döngüden çıkmak, farkındalıkla başlar ve doğru adımlarla gerçekleşir. İşte bu döngüden kurtulmanın yolları. Olumsuz düşünce kalıplarını dönüştürmek. Kaybedenler, genellikle bunu yapamam, benim şansım yok gibi olumsuz düşüncelerle hareket eder. Bu düşünceler, kişinin potansiyelini sınırlar ve ilerlemesine engel olur. Döngüden çıkmak için, önce bu düşünceleri fark etmek ve yerine olumlu, çözüm odaklı düşünceler koymak gerekir. Örneğin, bir iş görüşmesine giden bir kişi, bu işi kesinlikle alamam diye düşünüyorsa, bu yaklaşım hem davranışlarını hem de enerjisini olumsuz etkiler. Ancak bu düşünceyi görüşmede elimden geleni yapacağım ve bu süreç benim için bir deneyim olacak diye değiştirmek, daha güçlü bir tutum oluşturur. Sorumluluk almayı öğrenmek. Kaybedenler, genellikle başarısızlıkları için başkalarını suçlar ya da durumu dış etkenlere bağlar. Oysa sorumluluk almak, bu döngüyü kırmanın en önemli adımıdır. Sorumluluk almak, kontrolün sizde olduğunu fark etmenizi sağlar. Örneğin, bir öğrenci, düşük not aldığı bir sınavdan sonra, öğretmen zor sorular sordu demek yerine, daha iyi hazırlanabilirdim dediğinde, durumu değiştirmek için bir şeyler yapmaya başlar. Uzun vadeli düşünmeyi öğrenmek. Kaybedenler genellikle kısa vadeli çözümler arar ve sabırsızdır. Oysa uzun vadeli düşünmek, büyük hedeflere ulaşmak için gereklidir. Sabırlı olmak ve bu süreçte kararlı kalmak, başarıya giden yolda önemlidir. Örneğin, bir yatırımcı, kısa sürede büyük karlar elde etmek yerine, sabırla uzun vadeli yatırımlar yapmayı tercih ettiğinde, zaman içinde daha büyük kazançlar sağlar. Konfor alanından çıkmak. Kaybedenler, risk almaktan korkar ve mevcut durumlarında kalmayı tercih eder. Ancak döngüden çıkmanın en etkili yollarından biri, konfor alanından çıkmaktır. Değişim, genellikle alışkanlıkların dışına çıkmayı gerektirir. Örneğin, bir kişi, daha iyi bir iş fırsatı varken mevcut işinde kalmaya devam ediyorsa, bu konfor alanında sıkışıp kalma durumudur. Ancak o fırsatı değerlendirmek için adım attığında, hem kendini geliştirir hem de daha iyi bir sonuç elde etme şansı yakalar. Kendini geliştirmek ve öğrenmeyi alışkanlık haline getirmek. Kaybedenler genellikle aynı bilgi ve becerilerle hareket eder, kendilerini geliştirmek için adım atmazlar. Döngüden çıkmanın bir diğer yolu, yeni şeyler öğrenmeyi bir alışkanlık haline getirmektir. Örneğin, bir çalışan, yeni bir yazılım öğrenerek işinde daha verimli hale gelebilir ve bu beceri, onu diğer çalışanlardan farklı kılabilir. Sonuç, hayat, kazananlar ve kaybedenler arasında yapılan seçimlerle şekillenir. Kazananlar kulübüne katılmak, sadece başarıyı elde etmek değil, bu başarıya ulaşma yolunda atılan adımları bilinçli bir şekilde planlamakla ilgilidir. Bu kulüpte olmak, net hedefler belirlemek, küçük ama tutarlı adımlar atmak, olumsuz düşünceleri dönüştürmek, disiplinli bir şekilde çalışmak ve doğru bir çevreyle ilerlemek demektir. Kaybedenler kulübünün döngüsünden çıkmak mümkün.
Her değişim önce küçük bir farkındalıkla başlar. Attığınız her küçük adım sizi kazanan biri haline getirebilir. Hayatta hangi kulübe ait olduğunuzu siz seçersiniz. Kazananlar Kulübü'ne katılmak cesaret, kararlılık ve sürekli bir öğrenme isteği gerektirir. Bugün attığınız adımlarla bu kulübün bir üyesi olabilir ve hayatınızı istediğiniz yönde değiştirebilirsiniz. Unutmayın, her büyük yolculuk küçük bir adımla başlar. Şimdi o adımı atmanın tam zamanı.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.